Merhaba arkadaşlar. Evet, kumanda düştü, neyse. Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir FIFA yirmi üç kariyer modu Fenerbahçe videosuyla karşınızdayım. Bu videomuzda arkadaşlar Galatasaray'a karşı Kadıköy'de oynayacağız. Bildiğiniz gibi gerçek hayatta yenilmiştik maalesef, fakat burada kesin galibiyet bekliyorum takımımdan. Bugünkü kadromu hemen söyleyeceğim sizlere ve maça geçeceğim. Batshuayi, Lincoln, Joshua King, Crespo, Zayt, Emre Mor, Ferdi Kadıoğlu, Serdar Aziz, Szalai, Alioski ve Altay Bayındır ilk on bir ile sahada olacağım arkadaşlar. Ben size söyleyeyim, bu forma karışır. O yüzden böyle düzenleme yapalım ve maçımıza başlayalım. Yağmurlu bir hava diyor ama ben bunu değiştiririm. Allah, yanlış girdik. Şöyle yapalım. Kış olsun tabii ki. Ama kapalı olsun. Evet, maça geçebiliriz. Maça geçmeden önce arkadaşlar kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Abone olursanız çok sevinirim. İşte Kadıköy'de stat hazırlanıyor, kameralar hazırlanıyor. Mükemmel bir atmosfer var. Taraftarlar çılgın. Taraftarlar maçı bekliyor. Jorge Jesus, Emre Mor. Jorge Jesus tekrar. Batshuayi bugün ilk on birde başlıyor. Joao Pedro yedeklerde. Yavaş yavaş takımlar sahaya çıkıyor. İşte izliyorsunuz. Yavaştan maça geçelim biz. Ben Murat Altundağ. Bu maçta sizlerle birlikte olacağım arkadaşlar. Şimdi Rashica Galatasaray geliyor. Icardi, Kerem Aktürkoğlu, Serdar araya girdi. Serdar öne çıktı. Emre Mor'u gördü. Şimdi Emre Mor. Emre Mor aradan bıraktı. Lincoln Henrique ve gol! Lincoln Henrique ve gol! Harika bir gol Lincoln Henrique'den. Kadıköy'de Fenerbahçe adeta bir sıfır önde başlıyor maça. Harika çekti topu burada Emre Mor. Lincoln Henrique vurdu ve gol. Mükemmel bir gol geldi Lincoln Henrique'den. İşte Muslera'yı böyle mağlup etti Sambacı. Jorge Jesus böyle sevindi gole. Aferin diyor takımındaki futbolculara. Dakika beşte geldi gol. Şimdi Galatasaray yeniden oyuna başlayan taraf oldu. Mertens.
Abdülkerim Bardakçı, Oliveira, Dubois, Mertens. Şimdi Zayt araya girdi. Crespo'ya kazandırdı. Henrique gördü Batshuayi'yi. Mükemmel enfes bir pas. Geliyor Fenerbahçe'de Batshuayi şimdi. Lincoln Henrique iki sıfır. Henrique iki sıfır. Zaman kaybetmiyor Fenerbahçe. Yine Henrique ile mükemmel bir golle. Mükemmel bir golle iki sıfır öne geçiyor arkadaşlar. Batshuayi burada çok güzel döndü Lincoln Henrique. Henrique düzeltti, vurdu ve yine Muslera'yı mağlup etti. iki sıfır. İşte gol. Mükemmel bir gol. Henrique kameraya gitti. Dibine girdi, bir şeyler söyledi. Portekiz'i anlamadık. Şimdi Galatasaray yeniden başladı. Mertens Dubois'e attı. Dubois. Nelson. Fenerbahçe'de baskı devam ediyor. Aferin Altay. Çok riskli bir pozisyonda çok iyi bir kurtarış yaptı. Altay Bayındır. Batshuayi atamadı topu. Şimdi Rashica. Altay için kolay bir top. Altay'dan Ferdi Kadıoğlu'na. Ferdi'den Emre Mor'a. Emre Mor bekledi arkadaşını. Serdar şimdi. Serdar da ilk on birde uzun zaman sonra başladı. Jorge Jesus ona şans tanıdı. Şimdi Emre Mor, çok hızlı bir top oldu bu. Özür diliyor takım arkadaşından. Van Aanholt kullandı taç atışını. Kerem Aktürkoğlu, Ferdi araya girdi. İşte Fenerbahçe taraftarları galibiyete çok yakın oldukları için kutluyorlar şu anda. Ferdi güzel aldı topu. Van Aanholt'u geçemedi. Torreira. Şimdi Icardi.
Zayt neler oldu orada? Aha, yine gitti ekran. Sarı kart. Sarı kart. Gelmesi lazım sarı kartın. Oliveira sarıyı gördü arkadaşlar. Şimdi Alioski atamadı pası. Rashica. Aferin Salah'ı. Dubois. Joshua King. Ha, harika mücadele örneği Joshua King'den. Yerden bir orta. En arkada Emre Mor'u gördü. Batshuayi ve gol! Emre Mor attı bu defa, Batshuayi ona asisti yaptı. Derbide taraftarıyla kutluyor Emre Mor bu golü. Mükemmel bir gol. İşte izliyoruz. Batshuayi enfes gördü. Enfes ortayı kesti. Ve gol geldi. Aferin çocuklar. Van Aanholt bir şey yapamadı orada. Emre Mor golü attı. üç sıfır. Galatasaray yeniden maça başlayan taraf oldu. Miguel Crespo, Oliveira Icardi'ye attı topu. Rashica şimdi bir çalım. Serdar çok güzel araya girdi. Crespo. Şimdi Lincoln Henrique'den bir aşırtma top. Batshuayi. The Boys. The Boys gidiyor. Önünde Alioski var. Yerden bir orta. Yine Zayt çok iyi giriyor araya. Bugün topları kesiyor Mia Zayt. Şimdi Joshua King. Nelson'u geçemedi. Norveçli. Salahi çok güzel araya girdi. Serdar. Abdülkerim. Orta sahada bir boşluk. Ey gidi ey. Ey gidi ey. Allah Allah ya. İsteyeceğim ya.
Van Aanholt uzaklardan denedi. Altay çıkardı. Korneri vermedi hakem. İlk yarı böylelikle sona erdi. üç sıfırlık bir skor var. İlk yarıda. İkinci yarıya başladık. Joshua King bugün bir top kaybı şimdi. Mertens. Rashica. Oy, çok iyi. Çok iyi pozisyon. Altay çok iyi çıkardı orada. Emre Mor. Batshuayi önüne top istedi. Şimdi Lincoln Henrique harikalar yaratıyor bugün. Tekrar Lincoln'a. Ah be. Salai rakibinin önünü kesti orada. Şimdi Rashica. Maalesef üç bir.
Tor durch die Gäste. Die Nummer neunundneunzig, Mauro Icardi.
Tekrar Alioski, Salai, Zayt. Gördüğünüz gibi takımca defans yapıyor Galatasaray. Joshua King, Zayt vermedi topu rakibine. Şimdi Emre'den bir orta Lincoln Henrique'ye doğru. Crespo. Emre Mor. Geçemedi orada Van Aanholt'u. Icardi. Kötü bir top. Salai tekrar bıraktı Alioski'ye. Crespo. Çok basit bir top kaybı geldi orada. Rashica.
Ya bu kadar basit goller yememeliyim ya. üç iki. Saçma sapan işler ya. Bu kadar kötü bir defans anlayışı olur mu ya? Salah'ı Joshua King.
Die Gäste wechseln.
Ey Allah'ım ya Rabbim.
Nicht mehr auf dem Platz.
Şimdi Batshuayi baskıya gitti orada.
Die Nummer sechsundzwanzig, Milot Rashica.
The Boys'e.
Neu im Spiel, die Nummer vierundsechzig, Juan Mata.
Hay başlayacağım ya.
Die Echte Fans jubeln auch auswärts mit. Informieren Sie sich jetzt über die nächsten Auswärtsfahrten. Alle Infos im Internet und im Info.
Sürekli gidiyor geliyor ekran arkadaş. Gıcık oldum ya. Hah yine gitti. Allah'ım ya Rabbim ya. İki golü atan Lincoln Henrique'yi çıkardık oyundan.
Die Gäste wechseln. Nicht mehr im Spiel. Die Nummer neunundneunzig, Mauro Icardi.
Serdar Aziz.
Neu auf dem Feld, die Nummer achtzehn, Bafétimbi Gomis.
Joshua King hızlandı orada. King. Attı Zayt'sa Zayt. Miguel Crespo uzaklardan mükemmel bir gol. Crespo. Gördü boşluğu. Vurdu ve golü attı. Muslera'yı mağlup etti Portekizli. Stresli geçen dakikalarda adeta bir Hızır gibi yetişti. İşte mükemmel gol. Harika gol. Jorge Jesus takımını ateşliyor, seviniyor bu noktada. Dakika seksen ikide geldi gol. İrfan'ı aldı, golü buldu Jorge Jesus. on altıncı maçı Fenerbahçe formasıyla Süper Lig'de ve ilk golünü kaydetti Miguel Crespo.
Şimdi çok güzel girdi Alioski tekrar araya. Batshuayi'den Joshua King'e çok iyi bir top. Joshua King baktı Crespo'ya. Crespo yine kaleyi gördü, vurdu. Muslera'nın üstüne gitti bu defa. Deniyor Crespo. Özgüveni geldi yerine. Sürekli dener artık. Haydi Ferdi. Aferin oğlum. Ferdi. Aferin. Aferin Emre. Artık maç bitti. Derbide kazanan Fenerbahçe oldu. Mükemmel bir maçı geride bırakıyoruz. Juan Mata çok üzgün yerlere yattı. Harika işler. Harika goller. Lincoln Henrique'nin ilk golü. Evet arkadaşlar, galibiyetle ayrılıyoruz derbiden. Maç sonrası röportajımızı da yapalım, boş geçmeyelim.
Time for a few quick questions?
Lincoln bugün adeta şov yaptı Fenerbahçe formatı altında. Bir geri dönüş hikayesini mi yazacaklar? Bakacağız.
No further questions, thanks.
Evet, çok önemli bir galibiyet aldık. Derbide dört ikilik bir galibiyetle sahadan ayrılan taraf olduk arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldim. Bu videoyu izleyip beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.